Hazreti Ömer radıyallahu anh bize bir mesele anlatır. Der ki bir gün mescidin içerisine girdim. Mescitten içeriye girmiş. Mescidin içerisinde ağlayan bir sahabi var ama büyük bir sahabi. Resulullah'ın nasihat ettiği sahabi, Resulullah'ın ellerini uzat, ellerini öpeyim dediği sahabi köşede oturmuş ağlıyor. Kimdir? Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Tabi Ömer İbnül Hattab dedi ya Muaz, Allah aşkına niye ağlıyorsun? Seni ağlatan nedir ya Muaz? Çok ciddi bir noktaya ilgimizi çekiyor. Dedi ya Ömer, şu kabirde yatan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün bana dedi ki, riyanın en azı bile şirktir ya Muaz. Riyanın, gösterişin en azı bile şirktir ya Muaz. Dikkat et kendine. Oturmuş ağlıyor Muaz bin Cebel. Allah Resulü elini öpmüş. Niye öpmüş elini? Medine'ye hicret etti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün sahabi Resulullah'a sarılıyor. Elini uzatmış. Ensar, Hazreç elini uzatmış. Hoş geldin ya Resulallah. Resulullah'ı karşılıyorlar. Birisi elini uzatmıyor. Resulullah'tan tokalaşmıyor. Elini saklamış. Dediler ya Muaz, Resulullah'a herkes hoş geldi diyor. Sen niye Allah Resulü'nün elini tutmuyorsun? Elini niye geri çekiyorsun ya Muaz? Tabi rengi sararmış. Dedi tutmuyorum. Hazreti Muaz'ı yadırgamaya başladılar. Allah Resulü dedi çağırın onu. Ya Muaz dedi ben Medine'ye hicret ettim. Herkes elini tutuyor, hoş geldin diyor. Sen bizim elimizi kendi eline layık mı görmüyorsun? Elimi niye tutmuyorsun? Hazreti Muaz ağlıyor. Niye ağlıyor? Dedi ya Resulallah, benim eller nasırlıdır ya Resulallah. Elim eline değer ise tenini incitmiş olurum. Seni incitmemek için tokalaşmıyorum seninle. Benim eller nasırlıdır. Dedi uzat o elleri ya Muaz, uzat. Getir o elleri bana. Allah Resulü ellerini çıkarttı Muaz bin Cebel'in ve Muaz bin Cebel'in ellerini öyle bir öpüyor ki Allah Resulü. Senin ellerine kurban olayım ya Muaz. Getir o elleri öpeyim ya Muaz. Hazreti Muaz'ın elini öpüyor. Ve elini havaya kaldırdı Hazreti Resulullah Muaz bin Cebel'in. Ne dedi biliyor musunuz?
Dedi ya eyyühennas, ey insanlar, şu ele iyi bakın. Allah ve Resulünün sevdiği el budur. Hangi eldir o? Gösteriş yapmadan ihlaslı bir şekilde ticaret yapan el. Ancak bu kadar anlatılır. Ve Muaz bin Cebel bunu anlattıktan sonra oturur ağlar. Riyanın en azı bile şirktir ya Muaz. Riyanın en küçüğü bile şirktir.